Oyna. Artık oynayabilir miyiz? Finaller girişimizi kullanıyoruz. Elemeyi 5-0 tamamlamıştık. Ve ele scoreboard'una güncellememizi atalım. Gazamız mübarek olsun. VL'nin ilk maçı. Bakalım kaç MS giriyoruz. 40 güzel, 38. GG's. Barnes Captivi'ye var. Totyaka par birikmesi lazım. Scott hoş geldin. Hapata tapata pata. Hoş geldin.
Ovuvue vuẹn vwẹ onye tuẹn wẹn vwẹ ugbemu guem osas.
Değişik kadro. Yok offside. Havadan. Hatırladık havadan mekaniğini. Ama yani zorla önünde kalarak olmaz bu iş. Baksana nasıl bir R1 dog. O nasıl çalım ya? Vallahi anlamıyorum abi. O nasıl çalım ya?
Abi ben anlamadım.
Ya aşırı yalan ya. Ya aşırı yalan ya. Ledley King'e yatıyor pası ya. Ya böyle yalan iş olmaz olsun ya. Böyle ileriye bir ker atmış. Bir Neymar dümenden. Ne?
Ne, ne, ne.
Müzik kısmalısın. Tamam. Al senin içinde kıstım o zaman. O zaman her şey iyi diyoruz. Senin içinde bir tık kıstım. Sen öyle o öyle diyorsa ortası bu.
Harika gol. Kaç kaç olduk? 3-1 mi olduk? Ha, yanlış yazmışız 4. Tamam, idare edeceksin, 4 yaparız şimdi. Abim söyleyemiyoruz ya, kişisel.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Rafinha! Eyvah. Çok güzel gol. Savunmadık. Amına ke ya. Hadi abim. Bize seri seri winler lazım. Marquez, Dan, Swanson, ayak içi, bacı full. Bakalım bacılar ne yapacak bize. Makine çıktı lavuk. Yani çok basit dönüş ama. Ne alaka mesela? Ne alaka mesela? Ne alaka abi?
Ne alaka lan?
5 tane yeşil çıkardı Courtois amına koyayım. Bizim kaleci bir tane top tutmuyor. Fena değiliz gibi. Yedekten de girdiği her maçta katkı veriyor ya abim. Makine gibi. Yanarım yanarım ona yanarım. Ya çok yalan, çok yalan. Çok yalan abi, çok yalan ya.
Skip. Amına kodum seni. 4-4-1-1. Rodrigo yani kadrosu çok iyi değil. İyi oyuncuysa sıkıntı çıkarabilir ama bakalım durumlar neymiş. Üf, tatsız. Adam makine çıktı ya. Ne oldu, oyun dondu. Ben oynamaya devam arkada. Kaçan golü de görmüyorsun ki. Bitti maç, dakika 89 oldu. 3-2 hala. Hadi ya of. Ya niye gelmiyor? Ha geldi sonunda. Amına ki. Abilerim yettim. Barış günaydın, hoş geldin hocam. Kazanacak bir 5 maç var. Hadi bakalım kazanabiliyor muyuz? Bravo oğlum. Harika gol be. 10 win alırız umarım. İnşallah abim. 3 win lazım. Yaldır yaldır hücumdasın ama sen kral ya. Bu kadar ne hücummuş bu kadar. Bekler geliyor, herkes geliyor. Ananın a**ına girdi bak bak anamın. Kodum seni. OSM Şahin Emlak koyayım.
Ne küfürdür arkadaş ya.
Topa topa ya. Ben de bu maçı sana vermem. A**ına kodum çocuğu seni. Siktir git. Alana girsin bu maç senin. 13 baskısı yoktu ya. 7-4'lük zaten. 7-4'lük 7-5 mi olduk, ne olduk? 10 alacağız işte ya aman. Ya iki tane aynı gol fazla ama ya. Siktir git oyun be. Üf. Nasıl aldığına dair hiçbir fikrim yok mesela top.
Yeşil! Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Biliyordum böyle olacağını.
Penaltılarda dalmayalım. Doğru söylüyor, ileri gitmemiz lazım da. Vursak geri dönene kadar biterdi, evet doğru söylüyorsun. Geldim bak, geldim. Geldim. Comeback'le geldim. Bir 3 maçımız daha kaldı. 8 win'deyiz. Maicon ne alaka abi ya? Ne? Harika gol ya. Önce diziyle kontrol, üstüne bir de makine gibi voley. İşte bu be. Vurdurmadık be. Ama Emre yani Emre 11 yapmışken benim onu zorluyor olmam evet bir tık troll.
Ne? Anlamadım.
Yedik. O kadar belli ki. Girer belki de. Harika be. Yok oldu. Yoksun sen. Sen neredesin şu an mesela? Skill mi ucu hani böyle dans ediyordun ya hani böyle maç başından beri. Boy boy. 83-10 temel kahraman sınırsız 82 tane Team of the Week. 81 20 87 nadir. 60K coin. Teşekkür ettik.
Satılabilir Team of the Week kahraman 87, 83, 81 Jumbo. Sıradan giderim. Alalım şuradan bir Haaland. Mbappe'yi sola atalım. Team of the Week açma abi. Bir şey yok mu Team of the Week'te? Hiç mi kimse yok? Hiç mi girecek kimse yok? Sıfır. Eyvallah ya Asper, dinleneyim. Ünlem taktikteki kod geçerli. Sıfır, tamam açmıyoruz onu. Kardeş sözü dinliyoruz. Ya Oblak moblak salın beni ya. Of. Iceberg'im günü o. 83 ondan bir walkout at bari. 7 win 3 lose kaldı 5 maç. Aldın gibi 11. 87'den walkout. Reinhardt. Walkout gibi walkout. Son paket temel kahraman. Bakalım ödüller değecek mi? Temel kahraman değiştirebilir bir şeyler ama iyi bir şey gelmesi lazım. Walkout erkek stoper Cordoba. Fena stoper değil. Kaç? 10 oran abim. O nasıl geliş kral? Kaç kuruş? Var mı 300K'sı? Spider-Man zannetti kendini. Oha 600K. Boy kaç? 1.75 miydi? 1.73. Yani oynatacağız. Van Dijk ya da Varane bir şekilde yapacağız. Bayağı pahalı 640K. Ya defansı çok iyi çünkü abi. Pace'i de hayvan gibi. Adam yıldırır yani. Havacısı olmasa 300K evet. Niye pahalı? Serie A o yüzden. Gece bir aksilik olmazsa buradayız. Hoşçakalın.